Hayırlı Ramazanlar diliyorum arkadaşlar. Evet, ben portakalla açtım orucumu. Siz ne yaptınız? Ben ancak bunları bulabildim arkadaşlar. Bilemedim, bulamadım, hiçbir şey yok. Bir portakal buldum. Onu da soyacak arıyorum ama kimse soymuyor arkadaşlar. Bekliyorum anne kadın soyacak diye ama yok. Evet. Yok. Yiyecek misin marmelat? Hadi yiyelim. Soyalım da yiyelim. Senin için bekledim. Olabilir mi? Marmelat. Portakal yiyelim mi? Bekliyor musun? Hadi yiyelim. Gel. Yemek ister misin? Soyayım mı? Gel. Yanıma gel. Marmelat. Yanıma gel anneciğim. Marmelat, ben buradayım. Sen ne arıyorsun acaba? Çok merak ediyorum. Marmelat. Gel, gel yanıma gel. Yanıma gel. Yanıma gel. Buraya gel. Buraya mı kuruldun?